Herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Ee, geçen hafta açılım yapamadığım için böyle seri şeklinde videolar çekeceğim. Çünkü açılım konuları e, böyle not aldığım yerde, alandan o enerjiyi okuduğum yerde başlık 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 birikti ve e, kolektifin enerjisini e, bu başlıklar altında okumak ve bir an önce bu alanların görünür olması e, bende böyle bir heyecan duygusu yaratıyor. O yüzden böyle e, birkaç gün üst üste videolar çekeceğim ama size bunları e, sindirebilmeniz ve izleyebilmeniz için e, her gün bir tane olarak yayınlayacağım. Danışanlardan, takipçilerden biri e, Hafize Hanım, selam olsun. Öfkeyle ilgili bir açılım yapmamı istemiş yorumların altında. Ee, ben şimdi alanda öfkenin neden döndüğünü e, az buçuk enerjilerden okuyabiliyorum. Önce orayla ilgili e, şifalansın diye birkaç e, cümle e, söyleyeyim. Sonra da öfkeyle ilgili bir açılım yapalım. Öfkenin kaynağı korkudur dostlar. <coughs> Korkunun kaynağı yokluk bilincidir. Biz her türlü duygu halimizi ve davranışımızı iki temel e, enerjiyle yaşıyoruz. Biri korku, biri sevgi. Korku yokluk alanından gelir, sevgi varlık alanının bilincidir. Her ikisi de var mı alanda? Var. Hem yokluğun hem varlığın bir olduğu o bütünden akar her ikisi de. Dünyada bunun tezahürü, yokluk bilincinden doğan korku, genel olarak bizim ilişkilerimizde öfke olarak karşılık bulur. Biz korktuğumuz zaman öfkeleniriz ya da karşımızdaki korktuğu için bize öfkeyle karşılık verir. Bilim dünyasında doktorlar, psikologlar, psikiyatristler bu konuyla ilgili diyorlar ki, karşınızdaki insanın öfkesi üç saniyeden fazla sürüyorsa konu muhtemelen sizinle ilgili değil, konu onun kendi travmaları ve kendi yaraları ile ilgili tetiklendiği bir şey. Dolayısıyla karşımızdakinin öfkesi ve daimi ve sürekli ve e, uzun süren, o şiddete dönen, e, fiziksel şiddete de dönebilir de bu. Çok karşılaşıyoruz.
e, o sözle, iletişimle şiddetli bir iletişim hali kuran ve bu öfkenin sizden kaynaklandığını iddia eden, e, diğer eşlik eden nokta muhtemelen kaybetmekten, yalnız kalmaktan, yokluk bilincinin onu derinden sarstığı bir yerdeki korkusuyla sizin herhangi bir davranışınızın tetiklediği an o korkuların etkisiyle bu öfkeyi ve o travmayı ve o şiddeti alana kusuyor ya da siz karşınızdakine üç saniyeden, beş saniyeden, on saniyeden fazla öfkeleniyorsanız ve kızgınlığınız içinizde dönüp duruyorsa bunun temeli karşınızdaki değil, karşınızdakinin sizin içinizdeki yokluk, korku bilincine aynalık edip orayı tetiklemesinden kaynaklanıyor. Peki, bugünkü açılımda soracağım şimdi. Kork, öfkeniz neye, kime ve bu öfkenin temelinde ne var? Bunu nasıl sakinleştirirsiniz? Bu sorulara cevap arayacağım. Bakalım. Öfkeniz neye ya da kime? Ben böyle çıkmasaydı şaşardım. Öfkenizin temelinde ne var? Enerjilere geçmeden hemen öfkeniz neye, kime ve bunun temelinde neler varmış onu anlatalım. Bir defa bir geçmişten gelen bir duygu. Tamamen sizin duyduğunuz öfke karşınızla ilgili değil ya da bu açılımda kimin öfkesinin sebebini merak ediyorsanız o kişinin öfkesinin sebebi sizle ilgili değil, geçmişle ilgili. Çocukluk dön- döngüsünde yaşanan, buyurun yani kartı kendiniz görün, kupa altılısı geçmiştir, nostaljidir. İki çocuk vardır sembolizmasında da. Bir ev, bir düzen, büyüdüğü bir alanda e, geçmişte çocukken yaşadığı bir döngüyü hatırlatan, orada yaşadığı bir travmayı hatırlatan bir sebepten dolayı öfke var alanda. Kime ve neye niyetle dinliyorsanız, kendinizin öfkesinin temelini arıyorsanız sizin için de aynı şey geçerli. Bu e, şöyle bir enerji.
Emek verdiğiniz, e, o ilişkinin, o e, maddi alanın, belki bir iş, belki bir kariyer, belki dostluk, belki aile ilişkisi ama her ne ise bu, bununla ilgili emek verdiğiniz, gayret ettiğiniz, fedakarlık enerjisiyle döndüğünüz ve sonunda da istediğiniz gibi karşılık alamadığınız, saygı göremediğiniz, e, o işse eğer hak ettiğiniz kadar para alamadığınız, bir ilişki alanıysa görülmediğiniz, hak ettiğinizi düşündüğünüz kadar değer verilmediğiniz, sesinizin duyulmadığı bir alanda inanılmaz bir öfke yaşıyorsunuz. Bu kadar vermeye hiçbir şey almıyorum diyorsunuz. Dolayısıyla bir ikilemde kalıyorsunuz. Hala vermeye devam etmeli miyim yoksa artık çekip gitmeli miyim diye bir ikilem enerjisi var. Gidemiyor olmak da sizi öfkelendiriyor aynı zamanda. Şimdi bu verme haliyle görülmek, duyulmak, sevilmek, varlığınızın görülmesi için fazlasıyla emek vermek, takdir edilip edilmediğinizi, görülüp görülmediğinizi e, görmeksizin, maksadınız kalpten, isteyerek, karşılıksız bir şey yapmak, vermek olmadan, e, karşılığında bir fedakarlık beklese, burada bir fedada bulunuyorum, ben de buradan bir kâr etmeliyim duygusuyla bunu bilinçli yapmıyor olabilirsiniz ama senin için saçımı süpürge ettim, ben senin için hayallerimden, geleceğimden çok daha iyi seçenekler varken onlardan vazgeçtim ve fakat karşılığında gördüğüm şey bu. Yani yaptığınız ya da yapmadığınız şeyler için karşınızdakinden beklediğinizi alamayıp bundan dolayı da öfke duyuyorsunuz hem kendinize hem karşınızdakine. Aynı zamanda gitmek isteyip gidemiyor olmak yüzünden de, gidemediğiniz için de hem kendinize hem karşınızdakine öfke duyuyorsunuz. Bunun temeli de geçmişte bu davranış kalıbını öğrendiğiniz çocukluk, o aile evinde her kim size rol model olduysa onda gördüğünüz hareketleri, onda gördüğünüz davranış kalıbını alıp kendi hayatınıza tekrar ettiğiniz için bu öfkeyi yaşıyorsunuz. Bunun kökeninde ilişkiler var. Burası Aziz kartı genel olarak evlilik e, ya da evlilik tadında, yani gönül nikahıyla da <laughs> evli olabilirsiniz. Resmi evlilikten bahsetmiyorum sadece.
Ee, o ilişki alanlarında güvenle, sebatla, bolluk, bereketle, köklenerek, birlikte biz enerjisiyle bir ilişki kurma umuduyla girdiğiniz o döngüde büyük bir aşkla ve birbirinize eş olduğunuzu düşündüğünüz bir yerde o ilişkide artık yaşadığınız hayal kırıklığı sizi çok öfkelendiriyor. Öfkenin temel sebebi bu. <sighs> Aşıklar kartı sadece size bu dünya planında eşlik eden partner değildir dostlar. Aşıklar kartının temeli seçimdir. Bakın bakalım bu düzeni, bu ilişkiyi, bu döngüyü kurarken, bu birleşme halini seçerken gerçekten kalben, burada samimiyetle kendinize sorun bunu. Gerçekten kalben istediğiniz için mi bu birleşmeyi yaşadınız? Yoksa sizi bu ilişkide seçmenize iten şey güvenli, köklenerek, aile oluruz, konfor olur bana, ben ona, o bana. Bu konfor sadece maddesel bir konfor değildir. Yalnız kalmam, hayatta bir başına mücadele etmem, azıcık aşım, kaygısız başım. Bir kitap vardı. Sinek kadar kocan olsun gibi mi? Öyle bir şey vardı, adı vardı. Neyse, alana da girdi, şifalansın. Yani e, eskiden kurulan, o çocuklukta gördüğünüz hareketin devamı gibi bir ihtiyaçla ve oradaki ihtiyacı açıklıkla, samimiyetle <clears throat> kendinizin bile fark etmediği ama bunu sevgi, aşk zannettiğiniz bir yerden kurduğunuz bir ilişki mi? Çünkü biz çok aşık olduğumuzu ya da çok severek evlendiğimizi düşündüğümüz yerlerde aradan geçen zamandan sonra ve bir sürü fedakarlıktan sonra ve oradaki alma verme dengesini kuramayıp orada öfkelerin ve hayal kırıklıkların büyüdüğü yerde dönüp baktığımızda görüyoruz ki aslında birçok danışanımda da bu böyle oluyor. Kendi kaygı ve korku temelli sebepleri yüzünden bir takım seçimler yapmışlar. Bunun adına da aşk, sevgi diye bir kılıf yakıştırmışlar. Ve şimdi bununla yüzleştiklerinde önce kendilerine büyük bir öfke duyuyorlar.
Bu kadar yılı, bu kadar zamanı, bu kadar duyguyu, bu kadar maddi manevi varlığı feda ettiği ve bundan kar beklediği için buradaki nefslerine uyanıyorlar. Ve bu büyük bir uyanış aslında ve bu yüzleşme ağır bir yüzleşme. Buradaki öfkeyi hareket edebilme ve buradaki döngüyü dönüştürüp e, arındırma halinde kullanabilen şahane hızla yol alıyor. Ama bu öfkeyle dönmeye ve bu kaybedilen zamanın, vaktin, yüzleşmesiyle gelen acının öfkesini e, kabul edemeyen karşısındakini suçlamaya devam ediyor. Burada böyle bir döngü var. Peki bakalım burayı besleyen enerji ne? Bence buradaki mevzu çok net anlaşıldı. İşte sevindirici, başarılı bir ilişki, başarılı bir döngü olsun denmiş. Ya Rabbim gerçekten önünde eğiliyorum ya. Şu an bu açılım, bu açılımı, öfke açılımını isteyen Hafize Hanım size ve dolayısıyla bu, buna benzer bir döngüde dönen herkese şifa olsun, şifalandırıcı bir enerjiyle geliyor burası. Burada bu e, e, ilişki kurma biçimini hangi gizli motivasyonla kurduysanız, biraz önce bahsettiğim şey tam da buydu. Yani perdenin önünde bu ilişki aşktı, sevgiydi, o beni istedi, ben onu istedim, iki gönül bir oldu, samanlıkta seyran olur gibi bir kılıf, bir perde. Fakat aslında bilseniz de bilmeseniz de içsel olarak sezdiğiniz, o sezinin olduğu ve zaten o sezinin tezahürünü yaşadığınız bir e, durum var burada. O perdenin arkasında aslında niyet, korku, kaygı, yokluk bilincini bir diğeriyle bir olarak varlığa çevirme hali. Yani o var olursa, onunla bir araya gelirsem var olurum. O zaman kaygılarım, korkularım alandan kalkar. Oysa bu samimiyetle ve sevgiyle ve varlık sahasında olmanın eminliğiyle, e, kökeninde sevgi olan bir birleşme hali, öyle bir seçim hali olmadığı için, korku ve kaygıdan dolaylı seçildiği için burası, bu gizli motivasyonun sonu size hayal kırıklığı ve ağır bir öfke olarak dönmüş. Peki burası nasıl dönüşür? Buraya ne yapmak lazım? Artık bu konuda bir olgunlaşmak lazım. Olgunlaşmak ne demek? Bununla yüzleşmek lazım.
Kendi bütünlüğünüzü kabul etmek lazım. Bu ihtiyaçla kurduğunuz ilişkiyi hangi ihtiyaç noktasıyla kurduğunuzu, karanlık, aydınlık, sağlıklı, sağlıksız, her ne halse bütününüzü kabul edip o kabul haline geçtiğinizde buranın şifalanacağını ve öfkenizin dineceğini düşünün. Buyurunuz arkasından o bütünleşme size yeniden ve bir kere daha doğum enerjisiyle geliyor. Başka türlüsü de mümkün mü zaten? Peki bu öfke, öfke nasıl diner, sakinleşir? Kale gibi kendi iradenize yerleştiğinizde, kale gibi o e, iradenin gücüne yerleştiğinizde, kendi varlığınız, alanınızın içinde, kendi var olma alanınızın varlığına uyanıp iradeyle oraya yerleştiğinizde o güven duygusu sizde bir rahatlamaya sebep olurmuş. Kendi içsel gerçekliğinizi, o lotusu, o içsel farkındalığı yaşadığınızda, ki şu an bence yaşıyorsunuz, o bilgelikle kendi hakikatinize ulaştığınızda ve bunu bütünleyip kabul ettiğinizde rahatlar ve buradaki öfkeniz diner, sakinliğe dönermiş. O zaman o iç sesiniz, o iç hakikatiniz, o hakikatinizdeki bilgelik size pusula olur ve içinde döndüğünüz karmaşadan, kaostan ve bu öfkeden sakinleşerek çıkarmışsınız. Öfkeniz neye, kökeninde ne var, nereden geliyor ve aslında sizde neyi aynalıyor? Kartların aracılığıyla sistemden dinledik dostlar. Ben aldım, kabul ettim. Size de dinlediğiniz anda şifa olsun.